Herkese merhaba, ben Gözde Yaman. Bugün size uzaylılar hakkında dizi ve film incelemesi yapmak istiyorum. Benim bugün size tanıtacağım dizi X files, Türkçesiyle Gizli Dosyalar. Benim gibi hani Y kuşağı, milenyum çağındaysanız T G R T'de zamanında bu diziyi izlemek için geceleri çok beklediğinizi söyleyebilirim. Şimdi bu dizi aslında tamamen uzaylıları içermiyor. Bu dizi aslında bin dokuz yüz doksanlı yılları ise belgesel gibi gösteren bir dizi. Yani bin dokuz yüz doksan yılının teknolojisini, düşüncelerini, mantığını anlamak istiyorsanız bu diziyi izlemenizi tavsiye ederim. Yine uzaylılarla ilgili bakış açısını öğrenmek istiyorsanız bu dizi sizin için belgesel niteliğinde olacaktır. Yine diziyi izledikçe fark edeceksiniz ki bugün çoğu bilim kurgu adı altında yapılan filmler, diziler tamamen X-Files'tan alıntı diyebilirim. Zamanın en iyi çalışmalarından biridir. Bizde sadece uzaylılar yok, paranormal olaylar, işte ruhani varlıklar veya açıklanamayan olaylarla ilgili bölümler var. Ben sizin için bütün uzaylılarla ilgili olan, e, bölümleri ayıkladım diyeyim. İlgilenenler ekran görüntüsünü alarak uzaylılarla ilgili kısımlarını izlemek istiyorsa o bölümü tıklayarak izleyebilir. Şöyle söyleyeyim size, uzaylılarla ilgili bir hikaye anlatılıyor burada ve bu hikaye birinci sezondan onuncu sezonun sonuna kadar size parça parça veriliyor. Genellikle her bir sezon ilk iki bölüm ve son iki bölümü uzaylılarla ilgili oluyor. Yani hikayenin devamı oluyor ama aralara da yine bu bölümlerle ilgili kısımları yerleştiriyorlar. Hatta dizi izleyenler beşinci sezon ve altıncı sezon arasında bir kopukluk olduğunu söylüyor. Bu kopukluk şundan kaynaklanıyor. beşinci sezon ve altıncı sezon arasında konuyu devam ettiren bir film yapılıyor ve önemli bir film yapılıyor. Yine çağın çok ötesinde bir film yapılıyor diyeyim. E, dolayısıyla hani beşinci sezondan direkt altıncı sezona gidenler böyle hikayede bir kopukluk olduğunu görüyor. Dediğim gibi bu kopukluğun sebebi arada film yapılması. Yani iki film var. Biri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılan film, birazdan göstereceğim. Diğeri de iki binli yıllarda, sanırım iki bin sekiz yılında yapılan filmde. iki bin sekizdekinin uzaylılarla alakası yok. Yine şurada kartları koyarım. Ben on iki sarmallı D N A yalanı diye bir video yaptım ve daha önce bu on iki sarmallı D N A'yı hiç duymadığımı, e, Anunnakiler hikayesini iki binli yıllardan sonra, hatta bir tarih vermem gerekirse iki bin on beşten sonra duyduğumu, bunlarla ilgili çoğu şeyin, e, yeni ortaya çıktığını vurgulamıştım. Dizide de tekrar dikkatli izlediğimde Mısırlardan bahsediliyor, Sümerlerden bahsediliyor ama hiçbir şekilde Anunnaki vurgusu yapılmıyor, bu bir. Yine on iki sarmallı D N A olayından bahsedilmiyor. Bu da ikincisi. Bunun dışında doksanlı yıllarda konuşulan çoğu konu burada yine anlatılıyor. Kaçırılmalardan tutun uzaylı tiplerine kadar çoğu konu bu dizide işleniyor. İki tane ajanımız var. Diziyi bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler için de hızlı özet geçeyim. Bu erkek olan Fox Mulder, onun partneri Dana Scully. Fox Mulder bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda kız kardeşinin uzaylılar tarafından kaçırılmasına şahit oluyor ve bunun üzerine paranormal olaylara ilgi duyuyor. F B I'de de bu konuyu araştırmak için, yani dosyalara ulaşmak için, e, kendini seri katiller yönünde ilerletiyor diyeyim. Akademik geçmişi seri katillerin zihnini anlama ve düşüncesini anlamak üzerine.
Bunun üzerine F B I'ye giriyor. F B I'ye girdikten sonra gizli dosyalar bölümüne dahil oluyor. Sadece uzaylılar değil, açıklanamayan tüm olaylarla ilgili bütün dosyaları takip ediyor. O yüzden dizide uzaylılar dışında aklınıza gelebilecek doksanlı yıllarda konuşulan tüm paranormal olaylarla ilgili bölümleri bulacaksınız diyeyim. Onun aslında çalışmalarını sansürlemek için ya da çalışmalarının saçma olduğunu iddia etmek için yanına bir tane partner veriliyor. Burada bilim insanı dediğimiz bir Dana Scully karakterimiz var. Bu karakter fazla abartılmış bir karakter. Bunu söylemek zorundayım. Yani Dana Scully her şeyi biliyor. İşte dizide böyle oluyor, gerçek hayatta böyle olmaz dediğimiz bir olay. Mesela Dana Scully şak diye analizleri yapabiliyor ve her konuda bilgi sahibi olabiliyor. Ama zaman içinde şöyle söyleyeyim, Dana Scully başta Mulder'a tepkiliyken zaman içinde Mulder'ın şahit olduğu, e, açıklanamayan olaylara kendisi de şahit oluyor. Ve Mulder'ın hikayesine dahil olmaya karar veriyor. Aslında evet, Mulder'ın çalışmalarını çürütmek için yollanıyor ama kendisi çürütmekten ziyade bilimsel bakış açısı kazanarak hani Mulder'a karşı durmak yerine onunla beraber bu yolda ilerlemeyi tercih ediyor. Dizide aslında ilerledikçe uzaylılarla ilgili şöyle bir hikaye ortaya çıkıyor. Burada uyarayım, spoiler vereceğim. Şöyle söyleyeyim, verdiğim hiçbir spoiler dizinin, e, bu tadını ve izlenme şeyini düşürmeyecektir sizde. Çünkü çok detay var. Yani tekrar tekrar vakit buldukça izlenmesi gereken bir dizi diyebilirim. Mulder kız kardeşini arama sürecinde, yani bu kız kardeşinin uzaylılar tarafından kaçırıldıktan sonra hayatta olduğunu düşündüğü için bu süreçte öğreniyor ki aslında bin dokuz yüz kırk yedideki Roswell süreciyle beraber işte hükümetin, e, uzaylılarla anlaşma yaptığını öğreniyor. Bu anlaşmaya göre işte tipik doksanlı yıllarda da bize çok anlatılan hikaye, biz onlardan teknoloji alacağız, onlar da bizim insanlarımızı kaçırarak onları inceleyecek ve hükümet bu kaçırılmaların üstünü kapatacak diye bir anlaşma dizide anlatılıyor. Bu hikaye doksanlı yıllarda bize çok anlatılıyordu. İşte özellikle uzaylı kaçırılmaları hakkında çok fazla konuşuldu doksanlı yıllarda ve genellikle hani U F O araştırıcılarına veya dünya dışı yaşam araştıran insanlara insanlar neden kaçırılıyor diye sorduğumuzda işte araştırıcının iddialarına göre Amerikan hükümeti, e, uzaylılardan teknoloji alacak. Daha sonra uzaylılar da Amerika'dan, e, insan kaçıracak. Bunun üzerine Amerikan hükümeti de bu kaçırmaları görmezden gelecek. Bu argüman zamanında neden çok tutuldu derseniz, çünkü kaçırmalar en fazla, eğer iddialar doğruysa, Amerika'da meydana geliyordu. Dizide de bu konu çok köpürtülüyor. Yani dizi aslında bu konu üzerinde ilerliyor. Ancak biraz farklı bir akışta. Şöyle ki, evet, bir uzaylı grubu var. Bu uzaylı grubu tipik bildiğimiz griler. Bunlar insanları kaçırıyorlar. İnsanlar da deney yapıyorlar ve kendi ırkını yaratmaya çalışıyorlar. Melez ırk projesi. İşte yarı insan, yarı uzaylı melez insanlar yaratıyorlar. Ancak bu uzaylı ırkı İleride tehlike yaratabilir diye başka bir uzaylı ırkı da bu e, yaratılan melezleri öldürmek için dünyaya geliyor. Ve genellikle ensesinden şöyle bir e, iğne sokarak bu melez uzaylıları öldürüyorlar. Özetle zamanında bir uzaylı ırkıyla insanların yaptığı anlaşmayı reddediyorlar ve bu kolonileşme projesine karşı geliyorlar. Yine insanlar uzaylılardan korktukları için, yani hükümetteki insanlar uzaylıların gücünü fark ettiği için bunlara karşı bir aşı geliştirmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu biyolojik silah geliştirmeye çalışıyorlar. Bunu da çok tesadüfi bir şekilde öğreniyorlar. Bana göre dizinin en e, gerilimli ve en çarpıcı hikayeleri şu fotoğrafta gösterdiğim siyah kanser konsepti. Buna kara kanser de deniliyor dizide, siyah kanser de deniliyor. Bu siyah şey bir uzaylı formu. Daha doğrusu bir zekası olan sıvı. Bu sıvı aslında dünyanın varoluşundan beri dünyadaymış. İşte dizinin hikayesine göre bir petrol arama tesisi petrol çıkarırken bu sıvıyı da çıkarıyor. Ve bu sıvı oradaki çalışanları enfekte ediyor. Bu sıvı insanı kullanıyor. Bu insanı güçsüzleştirdikten sonra başka bir konak arıyor diyeyim. Yani başka bir insan arıyor ve ona geçiyor. Ve ona geçerken de işte kişinin gözünden, ağzından sıvı akıyor. Bunu fark eden ve uzaylılarla anlaşma yapan hükümet yetkilileri bunun çok güçlü bir silah olduğunu fark ediyorlar. Bununla ilgili uzaylılara karşı kullanılabilecek bir silah geliştiriyorlar. Bunu fark eden uzaylılar dünyaya yüzsüzler denilen bir radikal isyancı uzaylı grubunu yolluyorlar. Ve bu isyancı uzaylı grubu zamanında kaçırılan tüm insanları tek tek öldürüyor. Yine bu kara kanserin bulaştığı insanları da tek tek öldürüyor. Ve bu yüzsüz grubu e, bu kara kanser denilen siyah sıvıdan etkilenmemek için ağzı gözleri böyle kapalı bir şekilde dünyaya geliyor. Bu yüzsüz grubun hatta dizide işgalciler, radikaller deniliyor. Amacı hükümetle başka bu yani griler tarafından yapılan uzaylı anlaşmasını yok etmek ve bütün üretilen melezleri yok etmek ve bu siyah kanserin yayılmasını engellemek. Mulder bu süreçte tüm bunlara şahit oluyor. Scully de bu duruma şahit oluyor. Daha sonra hükümet de artık bu uzaylılarla yapılan anlaşmanın işe yaramadığını, çökeceğini, işte başka uzaylıların da artık dünyaya gelip dünyayı tehlike altına sokacağını fark ediyorlar. O yüzden daha böyle kapalı bir toplum olup çalışmalarını daha da gizli yapmaya karar veriyorlar ve bu çalışmalar dokuzuncu sezonda süper askerlere dönüyor. Yani artık melezlikten çıkıp süper asker e, durumuna geç, geçildiğini görüyorsunuz. beşinci sezon ve altıncı sezonda Fight the Future denilen, yani Gelecekle Savaş denilen bir film yapılıyor. Film zamanın çok ötesinde bir film. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılmış ama gerçekten şu anki bilim kurgu filmlerine taş çıkartır diyeyim. Bu bilim kurgu filmini izlemenizi şöyle tavsiye ediyorum. Benim gibi hani doksanlı yıllarda Matrix gibi bilim kurgu filmlerinden keyif alan insanlar o doksanlı yılları yaşamak için, o ruhu yaşamak için bu filmi izlemeli diyorum. Bu filmde aslında uzaylılara karşı geliştirilen bir silahın insanlar üzerinde test edilmesi de anlatılıyor. Artı bu silahın, yani biyolojik silahın arılar üzerinden taşınması anlatılıyor ki arı noktası benim bayağı ilgimi çekti. Yeni hükümette bu gizli kapaklı işlerin nasıl yürütüldüğüne dair, e, süreçte yine bu filmde inanılmaz güzel bir şekilde anlatılmış. Filmin sonunda gayet çarpıcı diyeyim. Sadece bu kadar spoiler vereyim. İlgilenenlerin izlemesini tavsiye ederim. Peki dizide izlediğimde fark ettiğim noktalar ne? Bir kere şu anda üzülerek söylemeliyim. Çoğu U F O araştırıcısının size böyle gerçekmiş gibi iddia ettiği şeyler aslında bu diziden alıntı diyebilirim. Yani bu dizi sayesinde bilinçaltınıza yerleşmiş kavramlar diyebilirim. Bunlardan bir tanesi nedir? Şu kara kanser, siyah kanser, e, sebebiyle ortaya çıkan Black Glue hikayesi. Bilenler bilir. İşte Black Glue denilen siyah, işte, e, birinci olan bir, e, dumandan, sıvıdan bahsedilir. Bu sıvı tamamen bu kurguyla gelmiş diyebilirim. Yani dizi izlediğinizde nelerin kurgu, nelerin kurgu olmadığını çok iyi anlayabiliyorsunuz. Yine kaçırılma hikayelerinin çoğunun bu diziden alıntı olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada hani bu diziyi tekrar izlemek beni keyiflendirdi diyebilirim. Dizide altını çiziyorum. Hiçbir şekilde on iki sarmallı D N A'dan bahsedilmiyor ama atalarımızın uzaylı olduğu vurgusu yapılıyor. Özellikle bu vurgu yedinci, sekizinci ve dokuzuncu sezonda yer yer vurgulanıyor. Ve bu vurguda Sümerlerden bahsediliyor, Anunnakilerden bahsedilmiyor. Bu noktada hani bu diziyi izlerseniz bu bakış açısıyla bakmanızı tavsiye ederim. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma üye olmayı, videolara yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.